Biliyorsunuz Martı diye bir uygulama var ve Tag diye bir konseptleri var.
Evet, Tag Uber'in Türk'ü.
Ama şöyle şeyler gördüm.
Yerli Uber gibi.
Polis durdurduğunda bazı müdahaleler olabiliyor. Ama benim gördüğüm şu oldu Fatih Bey. Birkaç video gördüm böyle. Garip bir şekilde polis çok sert davranıyordu.
Allah Allah.
Hatta terörden işlem yaparım gibi böyle garip garip bir şey vardı.
Allah Allah. Niye acaba böyle bu kadar abartı bir tutuma gerek var mı?
Ben de onu anlayamadım. Kaydı, görüntü kaydı var.
Gerekiyorsa otomobilini bağlama hakkı var, gerekiyorsa kanunun öngördüğü para cezasını uygulama hakkı var falan ama polisin vatandaşı yasa dışı işlediği iddia edilen suçun ötesinde bir suçlamayla tehdit etme hakkı yok yani. O zaman yani yarın öbür gün mesela başka bir yerde de seni terörden, seni bilmem, seni cinayetten ne farkı var yani? O polisin, yani kimse o senin gördüğün videodaki polis, o polisin bence bilinçsizliğini ve kötü eğitimli bir polis memuru olduğunu gösterir. Onunla ilgili muhakkak İçişleri Bakanlığı'nın önlem alması lazım. Yani bir polis hukuk dışılıkla tehdit edemez kimse.